Merhaba sevgili öğrencilerim, Benim Hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sevgili yedinci sınıflar, bugün sizlerle birlikte matematik dersinde rasyonel sayılarda sıralama konusuna bakacağız. Arkadaşlar iddia ediyorum bu konu hepinizi zorluyor ve hepinizi işlem hatası yaptırıyordur. Merak ediyorum, bu bizim yapmış olduğumuz videoda bütün soruları doğru yapanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Ben çok az kişinin olacağını düşünüyorum. Çünkü insan dikkat etmiyor ve bir tanesini mutlaka yanlış yapıyor arkadaşlar. Umarım yanılırım arkadaşlar. Öyleyse bu zorlu dersimiz için Benim Hocam kanalında matematik dersimiz başlıyor. Sevgili öğrencilerim, önceki yıllarda öğrendiklerimizi öncelikle burada tekrar ediyoruz ve ardından seninle birlikte bu seneki konuya geçiyoruz. Zaten konumuz aynı. Sadece işin başına eksi koyacağız. Ama dediğim gibi dikkat etmezsek çok hata yapabiliriz. Hemen şimdi önceki yılları hızlıca tekrar edelim arkadaşlar. Kesirlerde büyük olanları işaretleyelim diyor. Dikkat ederseniz buradaki etkinliğimizde arkadaşlar paydaları ya da paylara eşit olan etkinlikler görüyoruz. E, paydaları eşitse arkadaşlar, e, özür dilerim, burada paylar eşitse, burada payları eşitlemiş. Paylar eşitse arkadaşlar paydası küçük olan daha büyüktür değerli öğrencilerim. Bunu şöyle söyleyelim. İki gruba da birer tane çikolata veriyoruz. Burada yirmi kişi paylaşıyor, burada otuz kişi paylaşıyor. Her kişiye düşen çikolata miktarını düşünün. Yani büyüklüğünü düşünün. Hangi gruptakiler daha büyük çikolata yer? Tabii ki yirmi kişi, yirmi kişi paylaşan daha büyük çikolatalar yer değerli öğrencilerim. Şimdi buraya baktık arkadaşlar. Paydası küçük olan daha büyük olacağı için bir bölü on iki. Burada da yine paydası küçük olan daha büyük olacağı için ne oldu arkadaşlar? üç bölü dördü işaretledik. Buradaysa bakın paylar eşit arkadaşlar. Eşit bilinenmiş bütünler var. Ve burada da arkadaşlar payı büyük olan daha büyük olacak ki bunu zaten ilk öğrendiğimiz kısım olduğu için hızlıca yapabiliriz. altı bölü on bir, dokuz bölü on beş ve yirmi bir bölü otuzu burada bulduk. Sonrasında arkadaşlar bizler yaşlarımız büyüdü ve beşinci sınıfa geldik. beşinci sınıfta bizlere değerli öğrencilerim payda eşitlemeyi öğretmişlerdi. Payda eşitlerken şuna dikkat edeceğiz. Öncelikle paydalara baktık ya da paylara eşitleyebiliriz. Küçük olana soruyoruz. Sevgili iki, seni bir şeyle genişletsem beş olur musun? O diyor ki hayır olmam. Öyleyse bunu diğer yazan sayı beş ile bu paydayı da bu diğer taraftaki iki ile genişleteceğiz. Yani ikisini de oynamak zorunda kaldık arkadaşlar. Ve ikisinin de paydasını on yaptık. Payları da bunun beş oldu. Bunun da altı oldu. Genişletmek pay ve paydayı da genişletmek anlamına geliyor. Hem payı hem paydayı yaptık arkadaşlar, çarptık. Peki baktık şimdi paydalar eşit, payı büyük olan daha büyük olacağı için sağdakini işaretledik ve geçtik.
İlkini e, arkadaşlar daha detaylı yaptım. İkincisine geldik. Sevgili beş, seni bir şeyle genişletsek on olur musun? Olurum diyor. O zaman ona dokunmaya gerek yok. Bunu şöyle iki ile genişletsek yeterli olur. Bunu şöyle sekiz bölü on diye yazalım. Hiç uğraştırmasın bizi. Bu da onda altı oldu. Bakın onda sekiz daha büyük olduğu için işaretledik, geçtik. Buraya geldik. Bakın tam kısımlarına bakarak ben doğrudan bunu sıralayabilirim. Pay ve payda işlememe gerek yok. Biri iki tamla başlıyor. Diğeri bir tamla başlıyor. iki tamla başlayan daha büyük olacaktır. Geldik alt kısmı arkadaşlar. Bakın burada pay ve paydalar eşit değil. Herhangi birini eşitlememiz lazım. Sevgili iki, seni bir şeyle genişletsek dört olur musun? Evet olurum diyor. Ve arkadaşlar dörtte otuz sayısını burada bulduk değerli öğrencilerim. Payda da eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Ve otuz bölü dört burada oldu. Devam ediyorum değerli öğrencilerim. Bakın burada da ne pay ne de payda birbirine eşit. İkisinden birini yapmamız lazım. Küçük olana sorduk. Sevgili iki, seni bir şeyle çarpsak üç olur musun? Hayır olmam diyor. O zaman ikisine de dokunacağız. Bunu böyle iki ile, bunu da böyle üç ile genişletelim ve hemen paydaya altıları yazalım. Paylarımız oldu arkadaşlar. Burası on altı, burası yirmi yedi oldu. Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyük olacaktı. O zaman yirmi yedi bölü altıyı işaretledik. Bakın buralar bildiğiniz yerler arkadaşlar. Bilmediğiniz yerlerse mutlaka yedinci sınıf konularına, yedinci sınıf videolarına bir kez çalışın arkadaşlar. Eksiklerimiz varsa oraları bir halledelim. Sonrasında gelelim yedinci sınıfı tekrar edelim. YouTube büyük bir okul arkadaşlar. Sizlere kimse altıncı sınıf konusunu okulda tekrar anlatmaz. Ama burada tekrar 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 dinleyebilirsin. Çalışan insan her zaman sonuca ulaşır arkadaşlar. Sizler eksiğiniz varsa çalışın ve bu eksiğinizi kapatın. Geçen sene hasta olmuşsundur, bir şey olmuştur, hocanız iyi değilmiştir, bir şey olmuştur yani. Olabilir, eksik kalmış olabilir. Çalış, bu eksiğini tamamla, devam et yoluna. Geldik diğer soruya arkadaşlar. Burada da paydaları ya da payları genişletebilirsiniz. Canınız hangisini istiyorsa genişletebilirsiniz. Ben paydaları eşitleyeceğim yine arkadaşlar. Çünkü paydaları eşitlemeyi şundan yapıyorum daha çok. Çünkü biz kesirlerde toplama, çıkarma işlemlerini yaparken de payda eşitleyerek yapmamız gerekiyor. O yüzden daha klasik olduğu için payda eşitliyoruz. Ama payları eşitleyerek de kıyaslama yapabilirsiniz. Paydalarımızı otuz beşi yazdık. Değerli öğrencilerim, paylarımızı yapıyoruz. Burası on beş oldu, burası da on dört oldu. Payı büyük olan daha büyüktür değerli öğrencilerim. Peki biz bugün rasyonel sayıları sıralayacağız. Bakın iddia ediyorum, tekrar ediyorum arkadaşlar baş kısmını kaçıranlar için. Bu videoda çözdüğüm bütün soruları doğru yapanlar yoruma hocam tüm soruları doğru yaptım yazın. Veya kaç tane yanlış yaptıysan hocam bir tanesini hatalı yaptım, iki tanesini hatalı yaptım, şu soruda hata yaptım gibi yorumlarınızı bekliyorum. Söylediğim gibi ben bunu öğrencilerime de söyledim. Ee, hepsini doğru yapıyorsanız bravo size diye. Bakalım sizde de çıkacak mı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım diyor. Önce tam sayıları sonra rasyonel sayıları. Bakın tam sayıları sıralayalım arkadaşlar. Burada ne var?
dört tane pozitif, üç tane pozitif sayı var. O zaman e, küçükten büyüğe dediği için en küçük dört, sonra on bir, sonra on iki oldu arkadaşlar. Geldik diğerine arkadaşlar. Ee, burada da negatif rasyonel, e, negatif tam sayılar var sarı kısımda. Bakın burada ne düşünüyorduk değerli öğrencilerim? Burada e, sayıları daha büyük olan daha küçük olacaktı. Ta, sayı doğrusunda daha solda oluyordu. O zaman küçükten büyüğe dediği için en küçük eksi on iki, sonra eksi on bir, sonra eksi dört. Yani bakın sayı doğrusunda şöyle sıfıra yaklaştıkça sayılar büyüyor değil mi? Dolayısıyla uzaklaştıkça da küçülüyordu. Bunu unutmayalım. Geldik şimdi bunu rasyonel sayı olarak düşünmeye arkadaşlar. Öncelikle pozitiflerle çalışıyoruz. Bakın payları eşitse paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Büyük olan kesir de daha küçüktür. Bize küçükten büyüğe dediği için en çok parçalanandan başlıyoruz. Bunlar bir çikolatayı on bir kişi paylaşmışlar. O yüzden çok küçük bir parça çikolata yiyorlar. Burada on kişi paylaşmışlar. Bunlar da çikolatası çok küçük ama bunlar sekiz kişi paylaştığı için nispeten diğerlerinden daha büyük bir çikolata yemiş. Böyle kafanıza somutlaştırırsınız. Yapamayacağınız bir soru yok arkadaşlar. Ben size en pratik yerlerini anlatıyorum. Beni iyi dinlersen yapamayacağın soru yok. Ama dediğim gibi disiplin gerekiyor. Matematik bir disiplindir ve bu disiplinin dibini burada görüyoruz arkadaşlar. Çok disiplin gerektiren bir konu işliyoruz. O yüzden en ufak bir çirkin yazı, en ufak bir üşengeçlik kaldırmaz arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldik buraya. Bakın negatif varsa önce pozitifmiş gibi düşüneceğiz. Arkadaşlar pozitifmiş gibi düşüneceğiz. Bakın burada küçükten büyüğe diyor. E zaman ben pozitif gibi düşünüyorsam bakın büyükten küçüğe yapacağım arkadaşlar. Pozitif mi gibi düşüneceğim. Eksileri görme. Paylar eşitse arkadaşlar paydası küçük olan daha büyük olur. Bakın büyükten küçüğe yapacağım. bir bölü sekiz büyüktür. bir bölü on büyüktür. bir bölü on bir. Büyükten küçüğe yaptım. Başına eksi gelince arkadaşlar, başına eksi gelince aradaki işaret değişir. Yön değiştirir. Burada büyüktür vardı. Küçüktüre döndü hepsi. Bugün öğreteceğim şey bundan ibaret. Hep bunu yapacağız. Ve sen şu anda bunu öğrendiysen tebrik ederim. Aşağıdaki soruların hepsini yapabilirsin. Ama ben sana yine öncelikle bir tanımını anlatacağım. Güzel bir şekilde tekrar edeceğim. Ardından güzel bir şekilde seninle bol bol etkinlik yapacağız. İşi öğrenmekle uygulamak başka şeyler çünkü. Arkadaşlar klasik şeyleri söyleyelim öncelikle. Pozitif rasyonel sayılarda payda eşitliğine göre sınanabilir. Paydaları eşit olan iki rasyonel sayıda payı büyük olan daha büyüktür. Paylarına göre yapabiliriz. Payları eşitse de arkadaşlar paydası küçük olan e, arkadaşlar paydası büyük olan daha küçüktür. Küçük olan da daha büyüktür. Burada da bakın yedi bölü on, yedi bölü altı. Bak bunlar yedi çikolatayı altı kişi paylaşmış. Bunlar yedi çikolatayı on kişi paylaşmış. altı kişi paylaşan grup daha çok çikolata yer. Böyle düşüneceğiz.
Peki geldik bizim aslında yedinci sınıfta işleyeceğimiz tek yer diyebiliriz. Geri kalanını biz altıda, beşte, dörtte öğrendik bu konunun. Negatif rasyonel sayılar önce pozitif gibi sıralandıktan sonra sembolün yönünü değiştireceğiz. O zaman bana şöyle düşüneceğim. Küçükten büyüğe doğru sorarsa bana ben büyükten küçüğe yapayım, yönünü değiştirivereyim. Veya büyükten küçüğe sorduğu küçükten büyüğe doğru sıralayayım. Başına eksi koyunca zaten o küçükten büyüğe dönecek. Bakın bunu sürekli yapacağım sana ama önce ne yaptığımı kısaca sana bir anlatmak istedim. Hadi gel bakalım çalışmalarımıza başlayalım. Evet, A şıkkı şöyle egzersizin en güzellerinden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü hepsi bakın negatif sayılar. Şöyle yakışıklı bir şekilde çözelim soruları arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar eksileri görmüyoruz. Görme. Sildiniz mi gözünüzü arkadaşlar bakın. Güçlü gözler bunu yapabilir. Sildiniz. Peki paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktü. Yani ben pozitif halini düşündüm de iki bölü üç daha büyük olmalı. Ama başında eksi varsa bu tam tersi olacak. Bu kez ne yaptık? Eksi bir bölü üç daha büyük oldu dedik. Bu kadar. Aynısını yapıyoruz. Paydalar eşit. Pozitif düşündük. sekiz bölü dokuz. Negatif düşündük. Eksi yedi bölü dokuz. Bu kadar. Devam ediyorum. Paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyük olması lazım. Ama negatif düşündük. Yandakine kaydık. Paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyük olur. Ama negatif düşündük. Yandakine kaydık. Devam ediyorum arkadaşlar. Paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyük olur. Ama negatif olduğu için yandakine kaydık. Paydalar eşit. Payı büyük olan daha büyük olur. Ama negatif düşününce yandakine kaydık. Geldik buraya. Paydalar eşit. Payı büyük olan daha büyük olur. Negatif düşündüğümüz için yandakine kaydık. Geldik buraya. Eksi üç bölü dört basit kesir. Eksi bir ise tam sayılı kesir. Arkadaşlar biz bunu biz bunu pozitif düşünürsek eksi bir daha büyük olacak. Ama negatif düşününce eksi üç bölü dörde kaydık. Yandakini işaretledik. Geçtik. Bakın ağzımda söylediğim her şeyi sırasıyla yapman lazım. Emeklemeden yürünmez. Gerçi benim kızım yaptı bunu, başardı ama çoğu insan yapamaz. Veya arkadaşlar yavaş yavaş yürümeden koşmaya başlayamayız. O yüzden biz öncelikle düzen ve disiplin içinde hareket edeceğiz. Ondan sonra pratik kazandıktan sonra hızlanabiliriz. Ama önce doğru yapmayı hedefliyoruz. Yoksa yanlış yaparız. Bakalım yorumlarda göreceğiz.
Küçüktür ve büyüktür kısımlarına bakacağız arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Öncelikle pozitif düşünüyoruz, sonra negatif bakıyoruz. Paydalar ve paylar eşit değil. Hay Allah. Ne yapacağız? Biz burada şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Payları ve paydaları eşitleyeceğiz. Ben burada paydayı eşitleyeceğim. Sevgili dört, seni bir şeyle çarpsak beş olur musun? Olmam dedi. Arkadaşlar diretti, ayak diretti ve ikisini de genişlettik. İkisinin de payları yirmi oldu. Başlarına eksileri de koyalım şöyle. Arkadaşlar. Burası ne oldu? Eksi sekiz oldu. Burası da arkadaşlar eksi on beş oldu. Gerçi şuraya direkt başına eksi koyduk. Karışıklık olmasın. Direkt olarak şuraya on beş yazalım. Önce pozitif düşünüyoruz. Eksi on beş bölü on beş bölü yirmi daha büyük. Ama bakın negatif düşündüğüm için ne olacak? Eksi sekiz bölü yirmi daha büyük olacak. Bakın işaretimin ağzı her zaman büyük sayı yemeye gidiyor. Biz buna Pac-Man diyoruz. Pac-Man metodu. Arkadaşlar her zaman büyük sayı yemeye gidiyor. O zaman ben bakın büyük sayıyı bulacağım ve ağzını o tarafa çizeceğim ve bu iş bitti. Okurken büyüktür diye oku, küçüktür diye oku. O fark etmez. Geldik diğer soruya arkadaşlar. Bakın burayı üç ile genişlettim değerli öğrencilerim. dokuzda üç oldu. dokuzda iki oldu. Bakın ben bunu pozitif düşünseydim dokuz bölü dokuzda üç daha büyük olurdu. Ama negatif düşündük ve dokuzda iki daha büyük oldu. İlerliyoruz. Geldik buraya iki ile genişlettik. Bak bunu dokunmaya gerek yok artık. Hızlıca geçiyorum burayı. Ve eksi on bölü on iki oldu. Pozitif düşündük. Arkadaşlar on bölü on iki daha büyük. Negatif düşündük. Diğer tarafa kaydık arkadaşlar. Geldik buraya üç ile genişletmemiz lazım. Geldik dokuzda altı. Pozitif düşünsek bu taraftaki sayı büyük. Ama negatif düşündük, diğer tarafa kaydık arkadaşlar. Bakın bu kez diğer tarafı yemeye doğru gidiyor. Çok güzel çizdim. O yüzden onu silmiyorum arkadaşlar. Geldik ki buraya. Bakın iki ve beş isterseniz payları eşitleyin. Hiç fark etmez. Ben burada bunu beş ile, burada bunu iki ile genişleteceğim. Paylara onları yazdık. Başlarına eksileri yapıştırdık. Geldik buraya altı. Bunu da yazdık beş diye. Şimdi önce pozitif düşüneceğim arkadaşlar. Pozitif düşünürsem altı bölü on daha büyük. Ama negatif düşündüysek yan tarafa kaydık ve küçüktürü işaretledik. Geldik buna arkadaşlar. Bunu iki ile genişletsek yeter. Bana dokunma dedi bu. Ve buraya geldik arkadaşlar. onda altı oldu. Öncelikle pozitif düşündüm yedi bölü on. Ama negatif düşününce yanındakine kaydık ve buna da küçüktür işaretini koyduk. Bakın belirli bir sıra ve mantıkla gitmezsek çok yanlış yaparız. Peki ben bunu ondalıklı kesir düşünelim ve işi birazcık beşinci sınıfa doğru geri dönelim. Arkadaşlar dikkat ederseniz virgülden sonraki basamakları eşit değil. Nasıl yapıyorduk? Çok kolay. Bakın burada üç basamaklı sayı var virgülden sonra. Hepsini üç basamaklı olacak şekilde Sıfır ekliyorum. Buraya ekledim iki tane. Bunu da ekledim bir tane. Virgül yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Bakın zaten hepsi pozitif sayılar bunların. Öyleyse bana küçükten büyüğe doğru sırala diyor. iki bin yüz, iki bin yüz on, iki bin yüz on bir. Küçükten büyüğe dediği için öncelikle x küçüktür diyeceğiz. iki bin yüz on geliyor. Y küçüktür Z. Bu kadar basit. Geldik arkadaşlar. Birazcık yedinci sınıfa kayalım hemen. Ve burada bakın negatif sayılar var. Ne düşünüyorduk? Önce pozitif düşünüyoruz. Bana küçükten büyüğe istedi. Ben büyükten küçüğe düşüneceğim. Ters düşünmek istiyorum. Yapalım. Büyükten küçüğe düşünüyorum. Öncelikle dört virgül bir. dört tam onda bir. Sonra üç tam onda iki. Sonra iki tam onda üç. Başlarına eksi koyuyorum. Bakın şuraya kadar çözdük. Başlarına eksi koyuyorum. Eksi dört tam onda bir. Bakın büyüktür değil küçüktür yapıyorum o yüzden. Eksi üç tam onda iki. Buna küçüktür yaptım. Ve eksi iki tam onda üç. Şimdi arkadaşlar artık harflerini yazabilirim. Eksi dört tam onda bir dediğimiz B. B küçüktür. Sonra A. Sonra C. B, A, C oldu. Bak bana küçükten büyüğe istemişti. Ben zaten işin sonunda küçükten büyüğe geldim. Ne yapıyorduk? Pozitif düşüneceğiz. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe. O ne isterse ben tersini yapıyorum. Sonra yönlerini değiştiriveriyorum. Bu iş bitiyor arkadaşlar. Aynısını yapacağım şimdi. Bakın burada da yine aynı mantıkla buraya bir tane sıfır ekleyeceğiz. Ondan sonra başlayacağız işe. Önce pozitif düşüneceğiz arkadaşlar. dört yüz üç var, dört yüz otuz var, dört yüz otuz üç var. S büyüktür. Arkadaşlar dört yüz otuz var. R büyüktür P. Arkadaşlar bakın ben bunu büyükten küçüğe sıraladım ama pozitif haliyle sıraladım arkadaşlar. Şimdi bana negatif haliyle soruyorsa sadece ne yapacağım arkadaşlar? Bakın bunu pozitif haliyle sıraladım, kaçırmayalım. Negatif haliyle sıraladığımdaysa sadece yerleri, yönleri değişecek. S, R, P. Bakın bunu hızlıca çözdüm arkadaşlar. Eğer ki anladıktan sonra benimki gibi böyle ikideki gibi yazmadan da yapabilirsin. Ama bunun için en az böyle yüz, yüz elli, iki yüz tane soru çözmen lazım arkadaşım. Yani artık yüz, yüz elli, iki yüz tane çözdüm, ben hata yapmıyorum. Böyle yapabilirim hocam. Olur. Ama siz hemen ikinci sorudan sonra hadi bakalım bismillah böyle yapıyorsun. Ondan sonra çıkıyor bir sürü yanlış. Olmaz arkadaşım, olmaz. Şimdi değerli öğrencilerim, rasyonel sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım değerli öğrencilerim. En büyükten başlayalım. Önce ne yapıyoruz? Büyükten küçüğe doğru sıralayacağız değerli öğrencilerim. E, fakat burada bakın bana negatif sayılar verdiği için negatif sayılarda ben küçükten büyüğe yapacağım.
Paydalar eşitse en küçük bir bölü on küçüktür üç bölü on küçüktür beş bölü on. Bakın burası hmm, pozitif haliydi. Negatif hale çevirirken yine aynı şekilde yazıyorum. Eksi bir bölü on, eksi üç bölü on ve eksi beş bölü on. Bakın sadece ne yaptım? Ee, onu yapmadım pardon. Şöyle küçüktürleri büyüktür yapacaktım. Şöyle büyüktür yapayım. Acaba ben de hiç hata yapmadan bitirebilecek miyim acaba? Bakalım. Şimdi size yaparsınız dedik ama belki ben hata yapacağım. Anlatırken yapmak biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar, büyükten küçüğe yaptım. Şimdi harflerini yazacağım. Eksi bir bölü on dediğimiz kimdi? Z büyüktür. Sonra eksi üç bölü on dediğimiz ne? X, Y. Z, X, Y. Değerli öğrencilerim, devam ediyorum. Ve arkadaşlar buraya geldik şimdi. bir bölü on sekiz, dört bölü altı ve beş bölü dokuz oldu. Değerli öğrencilerim bakın burada paydalarımı eşitlemem gerekiyor. Burada üç ile bunda iki ile genişleteceğim arkadaşlar. Burası on sekizde on iki, burası on sekizde on oldu değerli öğrencilerim. Bakın bunlar pozitif sayılar. Paydası, paydaları eşitledik. Payı büyük olan daha büyüktü. Benden büyükten küçüğe istiyor değil mi? Büyükten küçüğe istiyordu. O zaman en büyükleri arkadaşlar Y oldu. Sonrasında arkadaşlar Z daha büyük. Sonrasında X daha büyük oldu. Bu arada arkadaşlar bu konuyla alakalı bir tane de klasik açık uçlu video çözeceğim arkadaşlar. Orada da yine soru çözümleriyle sizinle beraber olacağız. Bu videodan sonra bir beş on dakika ara ver. Hemen o videoyu da dinlemeni tavsiye ediyorum. Değerli öğrencilerim buraya geldik. Şimdi pay ya da payda istediğini eşitleyebilirsin. Ben burada yine paydaları eşitlemeyi tercih edeceğim. yirmi yediye bana dokunma dedi arkadaşlar. Burası yirmi yedi D altı oldu. Burası yirmi yedi zaten. Burası da yirmi yedi D üç. Dikkatli bakın. Burada pozitif bir sayı var. Pozitif bir sayı zaten negatiflerden büyüktür. Diğerlerine geldim. Önce ne düşünüyoruz? Pozitif düşünüyoruz. Pozitif düşündüğümüzde bu daha büyük olur ama negatifi düşündüğümüzde bu kez y'ye kayarız. Y A da büyüktür. Ay, büyük görüyoruz. X olur. Evet, inşallah hata yapmadan bitiriyorum arkadaşlar. Geldik son iki soruya. Buraya geldik değerli öğrencilerim. Eksi altı bölü on bir, iki bölü yedi ve üç bölü sekiz. Bak şimdi. Biz paydayı eşitlemeye alıştık değil mi? Ters köşe yaptı beni. Şimdi yedi, on bir ve sekiz. Öhö! Çok büyük bir sayıda eşitlenir. Böyle durumlarda arkadaşım paya git. Payları eşitle, bak çok kolay sayılar var orada.
Şimdi en büyük sayı altı. ikiye soruyoruz. Sevgili iki, seni bir şeyle genişletsem altı olur musun? Olurum diyor. üç sen olur musun diyoruz. Ben de olurum diyor. Buna dokunmayalım o zaman. Şimdi bunu yapalım. Ne oldu? Eksi altı bölü yedi kere üç yirmi bir. Bunun oldu eksi altı bölü on altı. Aa, paylar eşit. Şimdi ne yapıyorduk? Önce pozitif düşünüyoruz. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktü. Bakın bana büyükten küçüğe istiyordu. Ben küçükten büyüğe doğru sıralayacaktım. Pozitif hallerine. Yapalım. En küçükleri arkadaşlar altı bölü yirmi bir olur. Sonra arkadaşlar sonra altı bölü on altı genişletilmiş halleri altı bölü on bir. Ama ben bunu negatif haliyle düşüneceğim. Eksi altı bölü yirmi bir büyüktür. Eksi altı bölü on altı büyüktür. Eksi altı bölü on bir. Artık bakın meseleyi çözdük. Şimdi bunların x, y, z'sini yazalım. Eksi altı bölü yirmi bir dediği y büyüktür. Sonra arkadaşlar ne oldu? Z'ye gittik. Sonra x'e gittik. Bakın büyükten küçüğe diyordu. Y, Z, X. Bu iş bitti. Geldik son soruya arkadaşlar. Emeğe saygı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenen ve yorum yapanlar hem yazılarında e, yüz alsın hem de denemelerinde full çeksin arkadaşlar. Hadi bakalım geldik diğer soruya. Ben burada e, her şeyi yapabilirim ama kolayıma geldiği için payı eşitleyeceğim yine. Bunu şöyle üç ile genişletelim. Eksi üç bölü altı. Artık bakın paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktü, büyük olan daha küçüktü. Ben negatif olunca ne yapacaktım? Küçükten büyüğe doğru sıralayacaktım. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En çok parçalanan eksi üç bölü sekiz var. Ay, üç bölü sekiz diye yazalım arkadaşlar. Şöyle küçükten büyüğe yapacağız pozitif hallerine. Sonra arkadaşlar üç bölü sekizden sonra üç bölü altıyı görmekteyiz. Sonrasında üç bölü dördü gördük. Bakın bu pozitif hali. Negatif olduğunda ne yapıyorduk? Hemen işaretin yönünü değiştirerek yazıyoruz. Eksi üç bölü altı, eksi üç bölü dört. Artık bu iş bitti arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sadece bunların harflerini yazıyoruz. Eksi üç bölü sekiz dediğimiz x büyüktür. Eksi üç bölü altı z, o da büyüktür. Y olacak arkadaşlar. Bakın çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakalım yorumları bekliyorum arkadaşlar. Umarım yapmışsındır. Tabii söylediğim diğer video için de geçerli. Diğer videoda görüşüyoruz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.